Bu halinden iyi.
He?
Tavşanın bile işi var, senin yok ayol.
Anneanne.
Bundan boşalan pozisyona sen mi başvursan acaba?
O zaman kalkalım biz.
George Clooney, Kate Moss, Heidi Klum, Jim Carrey hepsinin evini ben yaptım. Aynı zamanda arkadaşlarım tabii bu arada ne takılırdık beraber. <laughs> Benjamin, Benjamin diye arayıp sorarlar sağ olsunlar. İtalya'da ne partiler ne partiler ya. <laughs>
Benim için bir sakıncası yok. Ama bizim müşteri öyle eş dost işine benzemez. Bir tane fayansı kırılsın adamın ümüğünü sıkar.
Sen anlamadın galiba. George Clooney diyorum. Bu adam oyuncu, film yıldızı.
E bizim de var burada bayağı ünlü müşteri. Bu mahalle zaten komple oyuncu.
Arkadaşım aynı şey mi ya? Clooney diyorum, Jim Carrey diyorum var ya. Al sana mask. Okey.
Ne yaptın öyle ya?
Mask ya, mask. Jim Carrey seyretmedin mi filmi?
Yok. Ben genelde belgesel.
Heidi Klum diyorum sana ya. Bak bu kadın top model. Bu kadın kırk beş yaşına geldi hala iç çamaşırı defilesine çıkıyor.
E zamanında kenara üç beş kuruş koyaymış, bu duruma düşmezmiş. Benim problemim değil ki.
Şu an değneğimi saklama ihtiyacı hissediyorum.
Mantıklı bir tarafım var, takdir ediyorum onu.
O zaman ben kartımı vereyim. Kendim tasarladım. Bundan sonra yapacağımız bütün ortak işlerde Karakaş İnşaat'ın yetkilisi benim. Şehmuz Bey'e uğradığımı söylersin, hürmetlerimi iletirsin.
Garanti.
Sizin bir de ağzı kalabalık piknik tip bir damat varmış. O bakıyormuş işlere. Onunla da bir ara tanışırız artık.
Savaş başladı. Silahlar çekildi. Çok kan dökülecek. Bu alemde tek savunma saldırıdır. Bu alemde var olmak düşmanının yok olmasına bağlıdır. Bu alemde ya vurursun ya vurulursun.
Hocam, yeraltı dünyasına mı girdiniz?
Yok ulan, televizyon dünyası. Rekabet kızıştı. Töre, şiddet, ajitasyon, imkansız aşk. Eyvallah. Evet ama yetmez. Ama yetmez.
Hocam bu sezon başımıza neler gelecek?
Öteki dizileri kendi silahlarıyla vuracağız. Seyirci ne istiyorsa onu vereceğiz. Osmanlı mı? Osmanlı. Gözyaşı mı? Gözyaşı. Erkek baklavası mı? Erkek baklavası. Hatta hepsi. Ağlayan baklavalı Osmanlı erkeği.
Hocam, yani zombilerden kurtuluyor muyuz?
Süper fikir. Nasıl da unutmuşum. Yaz Esra. Töre yüzünden sevdiceğine kavuşamamış, gözü yaşlı, Osmanlı'dan kalma baklavalı yakışıklı zombiler.
Ee, Tufan Bey.
Hocam de Ahmet. Ne oldu? Hocam demeye gocunuyor musun?
Yo. İsmimi doğru söylediniz de bir boş bulundum. Şimdi e, bu coşkunluk dolu panik niye? Yani dizinin yayından kalkma ihtimali yok değil mi? Çünkü ben ev tuttum da.
Bu yıl ne K rating, O K para sistemiyle anlaştım kanalla. Her bir reyting bana ev, su, elektrik, beyaz eşya ve otomotiv olarak geri dönecek. Sezonun ilk bölümüne çok agresif girmemiz lazım. Sponsorumuz da yok. Kanalın üvey evladıyız.
Hocam niye sponsorumuz yok?
Ee, diziyi yapay, kalitesiz, abartılı ve pespaye buluyorlar.
Böyle sebep mi olur ya? O.
Ay Emir elledi beni, ay Emir elledi, ellemedik yerimi Bırakmadı, kör olasıca ellemedik yerimi bırakmadı, kirletti beni.
Güllü hani yaşadıklarımız özel kalacaktı ya.
Ay diyor sana ev açayım, çift yevmiye vereyim diyor. Bana gel diyor, temizliğe diyor. Sanki ben bilmiyorum, soyunduğum yere gizli kamera koyuyor benim donlu sütü. Hallerime bakıyor, sapık. Sapık kirletti beni, bitirdi. Diyor sana bayılıyorum diyor, Güllü diyor, Açılay'da kadın mı diyor.
Yeni bölüm senaryoları.
Ay sağ ol canım, Sağ ol gülüm.
Eyvallah.
Ay özlemişim vallahi mizahımıza sağlık.
Ay.
Vallahi keyfimiz yerinde.
Vallahi ortamımız hoş, modumuz serin ya. Harikayız gerçekten.
Artık daha kötüsü olmaz dediğimiz anda adam kendisini aşıyor.
Yeniçeri zombisi içine cin kaçmış zahteri kurtarırken işe mafya lideri Fırat mı karıştı? Ben mi yanlış okudum?
Hayır ben niye mama oluyorum abi? Niye ben onu bunu kötü yola düşürüp yabancı hayat kadınlarını dövüyorum ediyorum bilmem ne. Ben masum bir köylü kız değil miyim ya?
Bir de ben sürekli üstüm çıplak oynamak zorunda mıyım abi? Yani bunun dış mekanı var, karı var, kışı var yani. Of ya! Bu yakışıklılıkla ben niye bu işteyim ya?
Bu düzen böyle kalmaz. Biz ki bu cihanın sultanlarıyız. Gün olur elbet bu sektörde bazı kelleler gider.
Al işte bak Osmanlı trajedi, baklava, zombi. <laughs> Ama hala seyirci yok.
Haber olamadım ama haber getirdim. Ve ulak girer.
Selam sana Dionysos kadar şarapçı, Halikarnassos süngerleri kadar dayanıklı Çağatay. Konuş!
Güneş batıda bir portakal gibi kızarırken dağın tepesindeki o demir kaleye, kanala vardım. Güzel genç kızlar bana mis kokulu kahveler sundu. Ancak tufan önde gelenlerle agoradan çıktığında bahar papatyaları gibi sapsarıydı suratı.
Ey rüzgar kanatlı Çağatay! Söyle, son mu verdiler hikayemize?
Oh ya! Önde gelenler mevsimin ilk öyküsünü okuyunca aynı siz ölümlüler gibi keskin bir çığlık koparmışlar. Yumruklar vurulmuş, bağırışlar yükselmiş. Gözlerine mil çeksek halk bunu seyretmez demiş Yüceler Meclisi. Ve tufan alevlere atmış tüm emeğini. E, sponsor da yok tabii. <laughs> Kanal bu ne rezalet senaryo deyince mecburen ilk bölümü baştan yazacak sevgilim.
Haberler salınsın, şenlik başlasın. Cihangir ülkesinde güneş batarken her şeye rağmen iyi sanat galip gelir kötü sanata ve böylece biter bu dandik tragedya.
Aman tanrım, dahiyane bir fikir, kalp krizi, yakışıklı dekadant bir aktörün doğanın limitleriyle imtihanı. Bütün basın etrafıma toplar, magazin, ana haber, sağlık sayfaları.
Ah serin. Wow. Hadi abi denizlere. Abi gözünü seveyim doğal oyna. Küçük, okey? Come on.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.